Ramazan'ın ilk günü İstanbul'un tarihi noktalarında binlerce kişi bir arada oruç açtı. O noktalardan biri de Sultanahmet Meydanı'ydı. Meydana uzun masalar kuruldu, top atışı yapıldı. Tarihi atmosferde birlik içinde vatandaşlar iftar yaptı. İstanbul'da ilk iftar manzaraları Fulya Öztürk ve Mertcan Öztürk'ün Sultanahmet izlenimlerinde geliyor.
İstanbul'da gelenek bozulmadı. Sultanahmet Meydanı Ramazan'ın ilk günü doldu taştı. Hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor ilk gün?
Harika, çok güzel. Allah herkese nasip etsin burada Ramazan'da iftar yapmayı. Bütün İslam alemi burada, bütün ülkelerin insanları burada, turistler burada, harika bir şey.
Evimize yemek yemek, burada yemek yemek daha güzel oluyor.
Birlik beraberlik içinde olmak çok güzel.
Evet, çok güzel.
İstanbul Valiliği ve Fatih Belediyesi'nin düzenlediği ilk iftar programı kapsamında meydana dev sahne kuruldu. İftar öncesi Mehteran takımı konser verdi. Uzun uzun masalar kuruldu. Binlerce kişi yine Sultanahmet Meydanı'nı doldurdu. Her yıl olduğu gibi Ramazan'ın ilk gününde Sultanahmet Meydanı binlerce kişiyi bir araya getirdi. Binlerce kişi orucunu açmak için bekliyor. Ezanın okunmasına ise yarım saat kaldı. Kimlerle geldiniz peki?
Oğlum, kızımla geldim. Annemi babamı da çok seviyorum bu arada. Onları da Gaziantep İslahiye'deler.
Baba nerede peki? Antep'e selam olsun o zaman.
Ellerinden öpüyorum onları da.
Onlar açtı orucu. Biz daha bekliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
İftar saati geldiğinde ise top atıldı. Binlerce kişi maziyi hissetti. Saatler 20.35'i gösteriyor, artık oruçlar açıldı. Allah kabul etsin.
Evet, çok sağ olun.
Çok güzel. Hele ki böyle bir kalabalıkta, böyle bir ortamda oruç açmak gerçekten çok güzel.
Çok şükür, elhamdülillah. Çok güzeldi her şey.
Allah kabul etsin.
Burada olmak da çok güzeldi. Şu halkımızla şu günü paylaşmak çok güzeldi.
Kimlerle geldiniz peki? Aileyle mi?
Evet, annem, babam, kız kardeşim, eniştem, eşim, çoluk çocuk. <laughs> Hepimiz burada.
Nice Ramazanlara diye.
Amin. Çok teşekkürler.